Ne diyor?
Işıklar içinde uyumak nedir? Neden bu ifade kullanılıyor diyor. Hani bunu çok kullanılıyor da yani bir ölüm, bir anmada hani bir paylaşım yapıldığında bunu yazanlar oluyor ya, ışıklar içinde uyusun diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyor ki ışıklar içinde uyusun denince modern başsağlığı dilemiş oluyorsun. Allah rahmet eylesin dersen muhafazakar algılanır diye düşünüyorlar. Öyle desek yanlış anlaşılırız diye mi korkuyoruz? Allah muhafaza demiş.
Ya şimdi ben burada Sinan'a katılıyorum. Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani şimdi modernizasyondan anladığımız şey ışıklar içinde uyum olmalı. Ne alakası var? Yani biz Müslüman bir ülkede Allah inancı olan insanlarız. Ne deriz biz? Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Ne bileyim başınız sağ olsun.
Evet.
Değil mi? Bizim cümlelerimiz bunlardır.
Budur, evet.
Yani ama tabii bazı insanlar da bunu kullanıyorsa, bunu da modernlik adı altında artık ne yapılmaya çalışılıyorsa bilemeyeceğim ama benim kullanabileceğim bir cümle değil.
Evet. Yani ışıklar içinde uyusun. Yani o mezarın içinde bir elektrik düzeneği mi var? Lamba düzeneği mi var? Ne anlatmak istiyorsunuz? Böyle saçma bir şey olamaz ya. Yani insanlar karanlıktan korkuyor diye artık orada mezarın içinde karanlıkta kalmasın diye birisi uydurmuş bunu kafasından herhalde. Yani böyle bir şey.
Nurlarla demek istemişler herhalde.
Ama öyle söylesin.
Orada ışıklar
Ama nurlarla
Öyle
içindedir demişler.
denir.
söylesin. Öyle söylesin yani.
Yani nur içinde yatsın denir.
Nur yağsın denir yani.
Evet, nur içinde.
Işıklar içinde yani birisi floresanları açacak bir düğme. Öyle böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Nereye götürmek istiyor?
Bu
Elektriğin icadından önce ölenler ne oldu o zaman karanlıkta? Onların ne günahı vardı bu mantıkla giderseniz ya? Böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
yani ben de çok anlamış değilim. Yani benim evet, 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 enteresan.
Yani ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum hakikaten yani. Sinan doğru söylüyor, Sinan Akçıl.
Evet, evet, doğru. Katılıyorum ben de yani kendisine.
Evet.
Türk Hava